Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum PCI Checklist kurucu ortağı ve CEO'su Kıvanç Harputlu. Kıvanç, yayınımıza hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Merhaba Sefer Bey.
Kıvanç Harputlu'yla bugün son dönemde artışı devam eden online alışverişleri, internetten kartlı ödemeleri konuşacağız. Yine internet alışverişinde hem alıcı tarafın hem de satıcı sitelerin güvenlikte nelere dikkat etmesi gerektiğini konuşacağız. Keza çok önemli bir konu. Yine şirketlerin siber güvenlikte gerekli önlemleri alıp almadığını konuşacağız. Çünkü son dönemde yapılan araştırmalarda bu konuda biraz eksiklik var gibi gözüküyor. Araştırmanın da üzerinden geçeceğiz. Bildiğiniz gibi Mayıs ayında uzaktan müşteri ediniminin başlaması bekleniyor finans sektöründe. Bu uzaktan müşteri edinimi özellikle fintech camiasını nasıl etkileyecek yine Kıvanç'a soracağız. Kıvanç, öncelikle BKM'nin son açıkladığı rakamlardan başlayalım. Banka Arası Kart Merkezi geçtiğimiz günlerde Şubat ayı verilerini açıkladı. İnternetten kartlı ödemelerin oranı geçen yılın aynı ayına göre %59 artmış ve 27 milyar TL'ye ulaşmış. Bu da aslında toplu kartlı ödemeler içindeki payının da %25'e ulaştığını gösteriyor. Daha önce bu %19'du. Dolayısıyla her 4 liralık kartlı ödemenin 1 lirası kartlı oluyor. Buradaki trendi nasıl yorumluyorsun? Devam etmesini bekliyor musun? Önce buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Bu aslında beklediğimiz bir büyümeydi. Hatta bir önceki yayınımızda hatırlarsan biraz hani Türkiye'nin globaldeki e-ticaretteki yerinden bahsetmiştik ve Türkiye birinci sıradaydı e-ticaret büyümelerinde öngörülen şekilde.
Evet.
Bu öngörüyü aslında cevaplayan, tamamlayan bir sonuç oldu BKM'nin verileri de. %59 ciddi bir artış. Yani şeye göre de global anlamda da ciddi bir artış. Hani biraz işte aslında analiz etmek adına mesela Amerika'daki verileri vereyim aynı dönemdeki %44 oranında arttı Amerika'da da. Tabii ki Amerika'nın da ciddi bir e-ticaret hacmi var. Burada %20 oranında online ödemelerde gerçekleşiyor kredi kartlı işlemler. Buna göre de yine aslında Amerika'nın da ilerisindeyiz %25'lik bir oranla. Ama bu gerçekten de beklediğimiz bir kısımdı. Burada tabii ki hem Türkiye'nin finansal teknolojilere verdiği yatırımlar, birçok bu tarafta kurumun, kuruluşun, girişimin olması bunu etkileyen faktörlerden bir tanesi. Avrupa'ya göre bu konuda ciddi bir avantajımız var. Diğer taraftan da pandemi çok büyük bir etkiye sahip bu tarafta. Hani şu anda dönüp baktığımızda gerçekten herkes e-ticaret ile tanışır oldu. Ben daha önce şeyden örnek vermiştim, dedemden örnek vermiştim. İlk işte bu pandemi çıktığında aslında işte gitti akıllı telefon aldı. Sonrasında mobil bankacılığı yükledi. En son artık hani beğendiği kazakları sepetine ekleyip hani buradan alayım mı vesaire diye bana sorar hale geldi. Şimdi daha önce hiçbir böyle bir durum olmazken hiçbir yatırımla, hiçbir pazarlama etkisiyle bu kadar büyük yaştaki kişilere ulaşım beklemiyorduk. Artık bu aslında mümkün kılınmış oldu. Bunun tabii diğer taraftan hani pazar yerleri ve aslında e-ticaret yapan firmalar tarafından bakacak olursak da artık bir zorunluluk oldu. Yani bir dükkanınız varsa eğer bunun mutlaka online bir bacağının da olması ciddi bir zaruriyet. Ancak bu şekilde firmalar daha rahatlıkla ayakta kalabilir, kendilerini geliştirebilir durumda bir döneme gelmiş olduk aslında.
Kıvanç, şimdi bütün mağazaların zaruriyet haline geldiğini söyledin online'da ama bu tabii başka bir zaruriyeti ortaya çıkartıyor. O da siber güvenlik tarafı. Hem işletmelerin kendi güvenlikleri anlamında hem de oradan alışveriş yapan tüketiciler anlamında üzerlerine düşen ciddi bir sorumluluk var. Siber güvenlik konusunda sen şirketlerin yeterince önlem aldığını düşünüyormuşsun. Globalde İDG'nin yaptığı bir anket var. IT çalışanlarının %78'i şirketlerinde siber güvenlik eksikliği olduğunu düşünüyor. Yine bu çalışanların en çok zorlandığı konu da C-level'ların siber güvenlik konusunda bütçeleri yeteri kadar arttırmadığı yine ankete yansımış bir şey. Bu anketin detayları sende var biliyorum. Bunu nasıl yorumlarsın? Türkiye'de durum nasıl?
Şöyle, bu anketin aslında bu %78 oranı bizim için şaşırtıcı bir oran. Çünkü daha önce aslında hep IT ekipleri şeyden yanaydı. Hani biz iyiyiz, biz güvenliyiz tarafındaydı ama son dönemde yaşanan birçok beklenmedik olay, büyük firmaların veri sızıntılarına maruz kalması sebebiyle buradaki aslında bakış açıları biraz daha değişti. Artık biraz daha çok yönlü bakıyorlar, biraz daha kendilerini konfor alanının dışında hissediyorlar. Bu aslında datalara da yansıyor. %78 burada o yüzden çok önemli bir oran. Bu %78'in detayına baktığımızda, kırılımlarına baktığımızda ise %32'si aslında kendi organizasyonlarının siber güvenlik yol haritasında eksiklik olduğunu, hani böyle bir büyük resmi görüp ona göre stratejik plan yapmada eksiklik olduğunu düşünüyorlar. Bu en yüksek oran %32. Sonrasında %30'da siber güvenlikle ilgili teknoloji ve ürün kullanımlarının yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Devamında ise %27 oranında ekibin ve ekibin bilgisinin aslında siber güvenlik tarafından yeterli olmadıklarını, daha çok öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Zaten son taraf Globalde de en büyük problemlerden bir tanesi. Çünkü siber güvenlik tarafında uzman arayışı her geçen yıl daha da artıyor. Oradaki açık artıyor ve gelen ekipler mevcut açığı kapatmaya yeterli olmuyor. Genellikle firmalar yeterince siber güvenlik uzmanı bulamamaktan her yerde yakınıyorlar. Bunların aslında hepsini böyle birlikte düşündüğümüzde genel olarak tabloda iyileştirmesi gereken birçok kısım olduğunu görüyoruz. Burada en güçlü kendilerini gördükleri tarafı da söyleyelim. Hani olumsuzları söyledik. O da kendi şirketlerinin veri yönetim stratejisinin artık oturduklarını düşünüyorlar. Bu konuda bir sorunlarının olmadığını söylüyorlar. Burada tabii ki bir de şöyle parantez açmak lazım. Pandemiyle birlikte uzaktan çalışmanın gelmesi buradaki farklı ürünlere olan bakış açıları da değiştirdi. %73'ü mesela risk analizi ve görünürlüğü tarafında birden fazla proje yönetmeye başladı ve buradaki projeleri arttırarak devam ettirmek istiyorlar. Bu ne anlama geliyor? Hem şirketin mevcut bütün aslında varlıklarının kontrolünü yapan bir risk görünürlüğü siber güvenlik tarafında, hem de çalıştıkları müşteriler olabilir, tedarikçiler olabilir, iştirakler olabilir. Bunların yine risk görünürlüğünü ve buna göre önceliklendirmelerin daha önemli hale geldiğinden bahsediyorlar. Burada bizim açımızdan da aslında bizim dokunduğumuz nokta da olduğu için bu datayı görmek aslında sevindirici oldu. Ama tabii ki genel olarak IT'cilerin şu anda böyle bir kaygıya girmesi siber güvenlik açısından daha alınacak çok yol olduğunu da gösteriyor.
Peki Kıvanç, şimdi Mayıs ayı başında finans sektöründe uzaktan müşteri ediniminin başlanması bekleniyor artık. Çünkü 1 Ocak 1 Mart derken Mayıs başına ötelendi bu durum. Eğer regülasyon tarafından bir son dakika mani çıkmazsa başlayacak. Bu finans sektöründe hem bankacılık tarafı hem fintech tarafı hem aracı kurumlar tarafı komple heyecanla beklenen, oyunu da değiştirecek bir gelişme olarak konuşuluyor. Şimdi burada fintech camiasını bu gelişme nasıl etkiler, nasıl bir değişim vaat ediyor? Önce bunu sorayım, sonra daha farklı bir sorum daha olacak.
Aslında belki şeyden başlayabiliriz. Hani uzaktan müşteri edinimi ne? Daha önce ne yapıyorduk? Aslında çok temelinde bir bankadan hizmet almak istediğinizde ne yapıyoruz? İşte şubeye gidiyoruz. Şubede gerekli sayamadığımız birçok evrağa imza atıyoruz. Bunlar sonucunda işte gerekli kontroller yapılıyor, kimlik doğrulamamız yapılıyor. Sonrasında hesabımız açılıyor. Eğer kredi kartı istiyorsak kredi kartı açılıyor ve devamında işte kredi vesaire diye bu süreçlerin hepsi şube üzerinden devam ediyordu.
Bu mantık aslında bizim müşteri ediniminde fiziksel yerinde müşteri edinimi dediğimiz kısım oluyor. Sonrasında pandemiyle birlikte bu biraz böyle hibrit modele geçti. Aslında zaruriyetten dolayı geçti. Artık insanlar şubelere gidemez oldu, şubeler bir süre kapalı kaldı vesaire. Öyle olunca işte mesela bir kredi başvurusu yapıyorsak kredi başvurusunun bir kısmını online'dan tamamlayabiliyorduk ama diğerleri için yine işte mesela gidip imza atmamız vesaire gibi kısımlar gerekiyordu. Artık Mayıs ayındaki yürürlüğe, Nisan ayında yürürlüğe girecek bu şeyle birlikte, mevzuatla birlikte bu süreç tamamıyla dijitalize olmuş olacak. Bu ne anlamı geliyor? Biz aslında herhangi bir yerden bir bankadan işlem yapmak istediğimizde direkt olarak işte web sitesi üzerinden ya da mobil bankacılık üzerinden giriş yapıp kendi işte kimliğimizi vesaireye doğrulayıp gerekli almak istediğimiz işte kredi ise kredi, yoksa kredi kartı ise kredi kartı açımı gibi işlemlerin hepsini olduğumuz yerden online bir şekilde ve otomatik bir şekilde yönetmek anlamına geliyor. Bu tarafta zaten bankaların buna göre bazı hazırlıkları vardı. Bununla birlikte tabii ki sektörde de bazı hazırlıklar oluştu. İşte KYC dediğimiz müşteriyi tanıma ürünleri vesaire gibi ürünler buradaki bu otomatizasyonu ciddi anlamda yerine getirir hale geldi. Tabii ki bu online müşteri edinimi dediğimizde en önemli şeylerden bir tanesi de, yani aslında önemli 4 tane şey var. Bir tanesi hızlı olması bu sürecin, ikincisi kolay olması, üçüncüsü de güvenli bir şekilde olması. Dördüncü de tabii ki kurumlar için maliyetlerin daha düşük olması. Çünkü otomatize edilmiş dijital bir sistemde daha hızlı bir şekilde artık müşteriye edinip daha az maliyetlerle bu işi devam ettirebiliyor olması bekleniyor. Bu dediğimiz aslında bir müşteri ediniminin akış şemasıydı. Müşteri ediniminin farklı yönleri de var bu tarafta. İşte sadece bireysel değil, ticari tarafta da, işte sanal post başvurusunda da vesairede bu dijital müşteri edinimi, uzaktan müşteri edinimi kısmına geçiyor olacağız.
Peki Kıvanç, siz bir fintech şirketi olarak bu sürece nasıl hazırlanıyorsunuz? Bu alanda çıkardığınız ürünler var mı? Hani sektörde bu alanda ne gibi ürünler çıkıyor?
Hı hı. Burada aslında bu geniş yelpaze içinde bizim dokunduğumuz kısım sanal post tarafında üye işyerlerinin online edinimi kısmı oluyor. Hatta 9 ay önce bununla ilgili ilk ürünümüzü çıkarmıştık. Onboarding Security Scan dediğimiz. Burada aslında bir e-ticaret sitesi ben artık online satış yapacağım diye bir bankaya ya da ödeme sistemcisine başvurduğumda buradaki süreç tamamıyla otomatize oluyor. Gerekli kontrol noktaları var baktığımız 70 farklı kontrol noktasından oluşuyor. Buradaki kontroller yapılıyor. İşte siteden başlanıp kredi kartı ödeme sayfasına kadar siparişin verilebilme vesaire kontrolleriyle birlikte ve bunların ekran görüntüleriyle birlikte otomatize edilmiş bir aslında müşteri edinim, uzaktan müşteri edinim ürünümüz var. Bu ürün de aslında bankalarda yaklaşık son 6 aydır yoğunlukla kullanılıyor ve 4350 farklı üye iş yerinin bu şekilde edinim kararlarına karar verildi bu sayede. Ve bu banka ve ödeme sistemcilerindeki sanal POS başvuru sürelerinde 1-2 günden sadece 5 dakika 10 dakika mertebesine düşürdük. Bu ciddi anlamda da bankalar için ve ödeme sistemcileri için bir kazanç oldu. Şundan dolayı aslında artık hani bu uzaktan müşteri edinimi hayatımızı nasıl değiştirdi diye düşünecek olursak şu, herkes erişilebilir oldu. Erişilebilir olunca da artık teknoloji kullanan firmaların ciddi avantajları ve kullanmayanların da ciddi riskleri oluşmaya başladı. Hatta bununla ilgili mesela birkaç örnek de verebilirim. Çünkü gerçekten hani çarpıcı örnekler var burada. Mesela Forrester'ın araştırmasından örnek vereyim. İyi bir müşteri deneyimi karar merci olarak %66 etkiliyor. Yani ben hızlı ve kolay bir şekilde ürüne ulaşabiliyorsam ben %66 o çalıştığım kurumdan memnun oluyorum anlamına geliyor. Bunun yine devamı olaraksa aslında Oracle'ın çalışması var. Kötü bir müşteri deneyimi ya da yavaş bir müşteri deneyimiyle karşılaştığında müşteriler %99'u rakip bir firmadan artık hizmet alabiliyor oluyor. Bu yüzden buradaki bu süreler ne kadar hızlı dönüldüğü, ne kadar çabuk süreçlerin devam ettiği gerçekten müşteriler için ciddi bir karar merci olmuş durumda. Bu yüzden de aslında uzaktan müşteri edinme artık teknolojiye olan gereksinimi daha da arttırıyor olacak.
Kıvanç, bu online alışverişte tabii bu online ödeme alan web sitelerinin uyması gereken oldukça karmaşık ve regülatif süreçler oluyor. Bu süreçler tabii ki hani bu alana da yeni girecek firmalar da olabilir kuşkusuz. Siz bu alanda uzun zamandır faaliyet gösteren bir fintech girişimisiniz. Dolayısıyla bu alana girecek bu kurumlara bu karmaşık regülatif yapıda neler önerirsiniz?
Zaten 2021 artık şeylerle, regülatif önlemlerle birlikte geçiyor. Bankada çalışan kişiler, ödeme sistemcileri şu anda hani eminim ki bana hak veriyordur. Bunları takip etmek gerçekten oldukça güç hale geldi. Biz PCI Checklist olarak hem bu taraftaki PCI DSS, Visa, Mastercard rule'ları, MASAK ve BDDK'nın bazı kontrolleri, gerekli kontrolleri ve regülatif önlemleriyle ilgili zaten PCI Checklist ürününü sunuyoruz. Bu çalışmalar doğrultusunda mesela işte 54-64 mevzuatı, 27A maddesindeki uyumluluk süreçleri vesaire taraflarını PCI Checklist'i otomatize bir şekilde yerine getirebiliyorlar. Aynı zamanda bu regülatif önlemlere karşı aslında bir de aksiyon kısmı var. Çünkü bir yerde bir risk tanımladıktan sonra bu riskle ilgili de adım atmak önemli oluyor. Burada önceliklendirme çok büyük bir aslında strateji. Doğru bir şekilde önceliklendirmeye başlarsanız eğer bir kurum riskini ya da üçüncü parti risklerinizi buna göre çok daha hızlı aksiyonları alabilirsiniz. Kendi siber güvenlik duruşunuzda çok iyi, çok daha hızlı iyileştirmeler sağlayabilirsiniz. Bizim tamamıyla aslında yapmaya çalıştığımız şey ve yaptığımız şey bu taraflarda gerçekleşiyor. Böylelikle sadece regülatif önlemleri sağlamıyor, aynı zamanda siber güvenlik risk duruşlarını da kurumların iyileştiriyoruz.
Kıvanç, ben bir kez daha şeyi sormak istiyorum. Siz İş Bankası WorkUp'ta katılan ve oradan çıkan bir fintech girişimisiniz. Yatırım tarafına geleceğim ama öncelikle hani sizi tanımayanlar için de siz banka ve ödeme sistemcilere ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Biraz şirketin o faaliyetlerini öğrenmek istiyorum.
Biz banka ve ödeme sistemcilerinin sanal post müşterisi olan üye işyerlerinin, yani e-ticaret sitelerinin siber güvenlik risk analizlerini ve PCI DSS uyumluluk duruşlarının kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Burada farklı farklı verdiğimiz hizmetler var. Bunlardan bir tanesi periyodik tarama dediğimiz bütün üye işyerlerinin aylık olarak denetimlerinin yapılması, buradaki risk görünürlüğünün sağlanması ve bu risklere göre de eğer gerekiyorsa karşı tarafta alınması gereken aksiyonlarla ilgili önceliklendirmeler yapılması. Böylece aslında kredi kartı bilgilerimizin güvenliği, vatandaşların kredi kartı bilgilerinin güvenliği ya da kişisel verilerinin güvenliğinin sağlanması için aslında o büyük zincirde hem banka hem ödeme sistemcisi hem de e-ticaret sitelerinin kendisinin güvenlik duruşlarının iyileştirmesiyle ilgili çalışmalar sürdürüyoruz. Bu bizim periyodik tarama kısmı. Az önce bahsettiğimiz aslında bugünkü mevzuatlarla da ilgili olan uzaktan müşteri edinimi kısmı var. Burada da yine bir sanal post başvurusu yapmak istediğinde bir firma, bir kuruma başvurduğunda bunun için otomatize bir şekilde hiç eline değmeden tamamıyla sistemde işte CRM panellerine vesaire entegre olarak buradaki üye işyeri başvuru sürecinin gerekli siber güvenlik kontrolleri, gerekli regülatif kontrollerini yaparak bununla ilgili bir edinim karar sonucu çıkarıyoruz. Burada kurumlar farklı farklı aksiyonlar alabiliyor. Birincisi işte tamam bu benim için okeydir, ben bunu içeriye alıyorum diyebiliyor. İkincisi Ben bunu alabilirim ama öncelikle şu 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 iyileştirmeleri yapılması gerekiyor gibi bir karar çıkabiliyor. Orada tek bir tuşla yine gerekli iyileştirme raporlarını otomatize bir şekilde yollayabiliyor. Üçüncüsü de hayır ben bununla çalışamam, bu benim için güvenli bir üye iş yeri değil kararı verebiliyor. Bu üç tane farklı senaryoya göre ve bankanın risk algısına göre, iştahına göre buradaki seçenekler dinamik bir şekilde ayarlanabiliyor. Üçüncü olarak aslında yeni bir ürünümüz daha var. Bunu da bu ay itibariyle yayına çıkardık. PCI DSS Online SAQ. Yani SAQ'nun açılımında Self Assessment.
Şifre gibi oldu Kıvanç, biraz açar mısın onu? Şifre gibi oldu, biraz açar mısın?
Evet, biliyorum, o yüzden şimdi muhtemelen e-ticaret sitesi firmalar şu anda ah evet ya o SAQ demeseydin iyiydi diyor olabilir. Aslında Visa, Mastercard gibi kurumların oluşturduğu bu Payment Card Industry Data Security Standards dediğimiz veri güvenliği standardında her e-ticaret sitesinin doldurması gereken bir aslında sorular dokümanı var. Self-Assessment Questionnaire diye geçiyor. Ve bunu doldurması da oldukça zor. Bunun oldukça zor olmasının sebebi bir, farklı farklı tipleri var. Toplamda 9 farklı tipi var. Bu 9 farklı tipten ben hangisine uygunum cevabını bulmak bile ciddi bir soruydu. Biz bunu böyle akıllı bir şekilde 6-7 tane küçük soru sorarak senin şu dokümanı doldurman gerekiyor diye yönlendiriyoruz. Yönlendirdikten sonra da yine PCI Checklist üzerinden e-ticaret siteleri gerekli soruları doldurabiliyorlar. Bu gerekli sorularda işte bazen 60 soru, bazen 300 soru vesaire şeklinde olabiliyor ve bu soruların hepsinin Türkçe karşılıkları, Türkçe karşılığı olduğu gibi ya ben bunu hiç anlamadım, burada ne demek istiyor dediği kısımlarda açıklama notları ile birlikte tamamıyla bu süreci kolaylaştırmaya ve aslında demokratikleştirmeye çaba sarf ettik.
Evet.
Ve bunun aslında ürün olarak artık tanıtımını yapar hale geldik. Burada bankaların da bu çok ciddi bir sorunuydu. Çünkü e-ticaret sitesinin kendisi doldurduktan sonra bankaya yolluyor. Bankaya bu dokümanı yollama şekli gerçekten çok farklı olabilir. İşte şubeye teslim edebiliyor, mail olarak yollayabiliyor ve bunları toplayıp bankalar en sonunda raporlaması gerekiyor.
Evet.
Kartlı Visa, Mastercard gibi kurumlara.
Evet.
Bu sürecin tamamı aslında artık online bir şekilde oluyor olacak.
Peki. Kıvanç, süremizin sonuna geldik. Yayınımıza katıldığın için, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Çarşamba görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.